altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş üç. Pırıl pırıl bir yaz günüydü. Aydınlıktı, güzeldi dünya. Bir adam düştü o gün Galata Kulesi'nden. Kendini bir anda bıraktı boşluğa. Ömrünün baharında, bütün umutlarıyla birlikte paramparça oldu. Bir adam benim oğlumdu. Gencecikti Vedat. Işıl ışıldı gözlerinin içi. Bütün insanlar için sevgiyle doluydu. Çıktı apansız o dönülmez yolculuğa. Kendini, kendini bir anda bıraktı boşluğa. Söndü güneş, karardı yeryüzü, bütün zaman durdu. Bir adam düştü Galata Kulesi'nden. Bu adam benim oğlumdu. Açarken ufkunda güller alevden, çıktı her günkü gibi gülerek evden. Kimseye belli etmedi içindeki yangını. Yürüdü kendinden emin, sonsuzluğa doğru. Galata Kulesi'nde bekliyordu ecel. Bir fincan kahve, bir kadeh konyak. Ölüm yolcusunun son arzusu buydu. Bir adam düştü Galata Kulesi'nden. Bu adam benim oğlumdu. Küçücüktü bir zaman. Kucağıma alır ninniler söylerdim ona. Uyu oğlum, uyu ninni. Bir daha uyanmamak üzere uyudu Vedat. altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş üç. Galata Kulesi'nden bir adam attı kendini. Bu nankör insanlara, bu kalleş dünyaya inat. Şimdi yine bir ninni söylüyorum ona. Uyan oğlum, uyan oğlum, uyan oğlum Vedat, uyan. Şiir Ümit Yaşar Oğuzcan. Ee, Üstad oğlusun, oğlunun vefatından sonra bu şiir kaleme almıştır. Ee, ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.